Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam beyler. Buyurun. Şu İncilik'teki büyük arazi için gelmiştik. Evet. Çok güzel araziler. İmar izni de var. Alıcı mısınız? He alıcı. Satıcıyla bizi bir oturt dayı sıkışak. Satıcı yok. Biz mesulüz. Fiyatta da anlaşırsak bizim üzerimizden. Ne verecek? Nerede lan burayı satan yavşak? Seninle işimiz yok. Kimsiniz ya siz? Eşkıya mısınız lan? Sana lan kimsiniz ha? Sana ne vurduk? Sana ne lan kimiz? Sizin malı mı lan Sizin malı mı lan? Aman ne Ne Lan şuna. Sıkın mı lan kafanı ha? Ah tam doğrusu işte. aman Allah'ım bir rahat bırakmıyorsunuz. Alo. Abi ya, bir müşteri var seninle yüz yüze konuşmak istiyor. Hayırdır oğlum, yüzümü alacağım. Var. Arsayı mı? İşi seninle bitirsinler. Meşgulüm şimdi. Sonra ararsanız. Yor beni hayatım. Ben yorsam olmaz mı? Çalış işaret. Alın amına koduğum topu. Bak bak ya. Hani lan? Nerede lan paralar? Ne parası abi? Neyden bahsediyorsun? Tebe estağfurullah. <laughs> Yavaş abi ya, aklımızı aldın ya. Sen sus lan. <laughs> Nerede lan para lan? <laughs> Bak bir dahaki kafana ha. Tamam abi, tamam abi, tamam. Otoparkta, otoparkta abi. Arabamda, bagajımda. Ama abi ne olur. Şimdi tamam Gel lan. <laughs> Hayır sanki konuşmayacaksın amına abayız. Nerede bir göt var bizi buluyor. geç. de mi anlamıyorsun? İlla mermiyi yiyeceksin. Şimdi o kadar yolu baştan git. Arabayı temizle. Bir dünya iş amına abayız. Serdar sus çenen yayını sikeceğim ha. Pardon. Amın. şey söylemem abi. abi. Abi, abi kimseye bir şey söylemem. Bu arkada gideceğimiz <laughs> bir yere sür Serdar abi. Abi onu bırak abi. Sus <laughs> lan! <laughs> kimseye bir şey söylemem. Bakın <laughs> Bırakın beni. Bırakın. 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 Çık. Aa bakayım ne olur lan. Ah. Ah. Allah'ınız yok mu lan? Yürü. Bırak. ne Bırak. olur. Ne Amma kafa sıktın amına koyayım. Dur abi dur. Kelimeye şahadet getir lan. Kelimeye şahadet. Abi bırakın beni. Ne? nerede bunda o iman amına koydu bu topunda? Allah. Yemin lan bunu. Bir de eliyle kafasını tutuyor. Sanki mermelinden geçmeyecek amına koyayım. Lan ne pitsin lan İfo. Kanka, dünya malı dünyada kalsın ki geride kalan garibanlar faydalansın. Şimdi o şişko cappar arasın dursun amına koydum.